UEFA Avrupa Ligi'nde Türkiye'yi temsil edecek olan Fenerbahçe ve Galatasaray yeni listelerini UEFA'ya bildirdi. Peki UEFA'nın liste kriterleri neydi? UEFA bu turnuvalar için takımlara iki liste hakkı sunuyor. A ve B listeleri. A listesine her takımın 25 oyuncu sokma hakkı var. 17 artı 4 artı 4 sistemiyle. 17 oyuncu kulübünüzün oyuncuları olduğu müddetçe listeye hiçbir şart aranmaksızın yazılabiliyor. Tabii ki 17 oyuncu bu turnuvada ilerlemek için yetersiz. Artı 4 oyuncuysa kulübünüzün altyapısında 3 sene geçirmiş 21 yaş üstü oyuncular için ayrılıyor. Diğer 4 kontenjansa ülkenizin başka takımında yetişen oyuncular için kullanılabiliyor. Mesela elinizde ülkenizin başka bir takımı tarafından yetiştirilmiş 10 oyuncu varsa 4'ünü bu kontenjana yazabilir, kalan 6 kişiyi 17 kişilik şart aranmayan listeye koyabilirsiniz. Burada önemli bir ayrıntı da şu, UEFA oyuncuların pasaportları ile ilgilenmiyor. Ganalı veya Norveçli fark etmeksizin ülkenizde veya bizzat takımınızda yetişen bir oyuncu bu dörtlü kontenjanları doldurabilir. B listesinde ise bir sınır yok. Yine kulübünüzün altyapısında 15-21 yaş arasında 3 sene geçirmiş olan ancak 21 yaşını geçmemiş olan tüm oyuncular bu listeye yazılabiliyor. Mesela Galatasaray'da Efe Akman, Malmö Galatasaray maçında bu listenin bir oyuncusu olduğu için oynayabilmişti. Bu liste sistemiyle UEFA aslında kulüplere şöyle söylüyor. Dünyanın her yerinden genç yetenekleri keşfeder ve yetiştirirseniz turnuvalara daha geniş bir kadroyla katılma imkanı elde edersiniz.